Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 dakikada hemencecik bir anne keki yapacağız arkadaşlar. Mikser kullanmadan yapıyorum ben. Pufur pufur da kabarıyor. Şimdi bebeğimiz uyuyor. Mikseri kullanmayacağım ve elimle çırparak hemen kekime başlıyorum. 3 tane yumurtayı karıştırma kabıma aldım. 1 su bardağı şekerim var, ilave ediyorum ve bir güzel çırpıyorum. Püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kekimizi hep aynı yöne çevirmemiz gerekiyor. Birinci püf noktasını veriyorum. Hep aynı yöne çevirelim lütfen. 2-3 dakika çırptım. Şimdi 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bardaklarım 200 milimlik. Yarım su bardağı sıvı yağ. Sıvılarımı şöyle bir karıştırıyorum. Sıvılarımı karıştırdım. 3 su bardağı un hazırladım. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Bir kısmını ayırdım. Bu aşamada bir tane kabartma tozumu ekliyorum. Bir tane vanilyam var. Onu da ekliyorum. Karıştırıyoruz. Unumun bir kısmını daha ilave ediyorum. Tamamında 3 su bardağı un kullandım. Bakacağız, daha ilave edebiliriz. Gerekirse edeceğiz. Anne kekimizin olmazsa olmazı karbonat. 1,5 çay kaşığı karbonat ekledim. Çok yakışıyor arkadaşlar keke. Pamuksu bir görüntü dokusu oluyor. Tavsiye ediyorum, karbonat da kullanın. Çırpma telini çıkardım. Şu şekilde kaşıkla da çırpıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de çırptığım için herhalde keklerim çok da güzel kabarır. Şimdi 1 su bardağı cevizimi ilave ediyorum. Dilerseniz cevizi üzerine de serpebilirsiniz. Ama içine de çok güzel yakışıyor. Kek pişmeden ceviz biraz yanıyor arkadaşlar üzerinde. O yüzden ben içinde tercih ediyorum. Şöyle her evde bulunan klasik borcam kullanacağım. Borcamıma kekimi aktarıyorum. Kek hamurumu pardon.
Üzerine susam serpeceğim arkadaşlar. Bolca susam serpiyorum. Sizler isteğe bağlı serpmeyebilirsiniz de ama bu şekil çok güzel oluyor. Evet, kekimiz fırına gitmeye hazır. Isıttığım 180 derece fırına kekimi gönderiyorum. Evet arkadaşlar, anne kekimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı. Şöyle dilimlere de ayırmak istiyorum.
Bana.
Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, çok da güzel oldu.
İda. Tamam İda.
Pufur pufur.
İda.
Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yöntemlerle inanıyorum siz daha güzelini yapacaksınız. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.